Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle karşınızdayız. Arkadaşlar, eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone ol butonuna basın. Bu defa da sizler için Hazal Subaşı'nın sosyal medya hesabından paylaştığı en yeni fotoğrafları video halinde topladık. Güzeller güzeli oyuncumuzun en yeni haberlerinden ve en yeni fotoğraflarından haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup zil butonunu açınız. Ünlü çiftlerimizin ve ünlü oyuncularımızın en yeni haberlerinden ve en yeni paylaşımlarından ilk sizin haberiniz olmasını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizlere ise iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.